Allah cezanı versin sakar şey.
Ay. Gel hoş geldin Gonca Gülcüğüm.
Safiyeciğim bunu e, Samim takıversin sonra. E, bizim Arzum kapının zilini çalıyordu da kız ocakta da yemeğim vardı.
Tamam tamam gel geç. Aman ziyanı yok tamam, sinirlenme. Sen de bir daha zile dokunma öyle. Kapıya tak tak vurursun biter.
Aman Safiye kapıya vur falan deme, o daha kötü. Ayol bunun yapmadığı şey değil, vallahi kapıyı böyle yerinden kaldırıverir. Öğretme şuna.
Tamam canım tamam.
Hadi biz genç odasına gidiyoruz anne.
Oldu. Biz de emekliler lokalinde oturuyoruz. Terbiyesiz. Sanki biz yüz yaşındayız. Genç odasına gidiyorlarmışmış. <laughs> Hadi hadi.
Ay inanır mısın Sıdıka, dün gece bir rüya gördüm.
Uyma sen şuna. Yedi mi kız?
Yok kız nerede, inatlaştı. Et yemiyorum diye tutturdu. Ay sabahtan akşama otluyor.
Ah benimki şıp diye yedi. Kızım dedim, sana sucuk pişirdim dedim. Ekmeksiz falan yuttu. Ama hiçbir işe yaramadı. Hepten sakarlaştı. Baksana ya, kapının zilini bile kopardı.
Kız hemen işe yaramaz öyle. Efendi Hazretleri ne dedi? Üstünden üç dolunay vakti geçecekmiş. Ay ondan sonra ne sakarlık kalır Gonca Gül ne de bir şey.
Hadi hayırlısı. Allah'tan umut kesilmez.
Ay bir de benimkisi yutsaydı Gonca Gül ha. Ay tutturdu et yemeyeceğim et yemeyeceğim diye. Gerzek bana bak, rejisör mü ne olmuş bizimki? Ay onlar hiç et yemiyormuş. Böyle devamlı otla besleniyorlarmış. Kız bilseydim bitkili sucuk falan okuturdum hoca efendi diye.
Ay öyle söyleme kız. Hoca efendinin nefesi çok kuvvetli. Boşuna on beş kangal sucuk istemedi. Hoş, geriye kalanını kendine üfler herhal.
Ben, bir de suç ortağım, böyle siyahlar içindeyiz Sıdıka.
Hı hı.
Şu meşhur yüz kırk altı kıratlık Regina elmasını çalmak için sessiz sessiz müzeye doğru giriyoruz.
Nasıl yani? Elinizi kolunuzu sallaya sallaya mı?
Ay ilk kez bir rüyamı dinliyormuş gibi yapıyorsun Sıdıka, olur mu öyle şey?
Ay tamam tamam.
Aynen. Kızılötesi alarmlara yakalanmamak için sürüne sürüne ilerliyorum. Karşımda elmas. Elması böyle kaldırıyorum. Tepemizden lazerler geçiyor, geçiyor, geçiyor. Hassas bir şekilde lazer korumalıklara dokunmadan elması yerinden kaldırıyorum. Kaldırıyorum, kaldırıyorum. İşte tam o anda alarm çalıyor ve uyanıyorum. Meğer uyandığım şey dışarıdan gelen oto alarmının sesiymiş.
Kız sen de hep böyle hassas rüyalar görüyorsun ha.
Tabii ben sakar biri değilim ki. Böyle rüyalar görmem çok doğal. Hatta bir keresinde rüyamda bozulan uçağı indirdim. Bomba imha ekibinde çalıştım. İleriki bölümlerde de minareye tırmanıp mahya asacağım.
Hadi bakalım, göreceğiz artık. Bir çay demleyeyim mi, içer miyiz? Hatta cam bardakta getireceğim sana. Çünkü sakar biri olmadığına inanıyorum.
Ay kız Sıdıka. Çay dedin de benim karnım aç. Sabah beri hiçbir şey yemedim. Mutfaktan peynir ekmek bir şeyler getirsene.
Hayrola Arzum, bu saatte aç olduğuna göre rejimde falan mısın acaba?
Ay ne rejimi kız? Annem üç gündür kahvaltıda bana sucuk yedirmeye çalışıyor. Ama ben yiyormuş gibi yapıp kediye veriyorum. <laughs>
Annemler ortaklaşa mahalle tabalotu falan mı çıkarmaya başladılar acaba? Bizde de vardı bu sabah sucuk. Şaka maka bu sucuk reklamları bayağı insanların kafasına giriyor hakikaten.
Yok kız, okunmuş o sucuklar. Sana kısmet açmak için, bana da sakarlığım gitsin diye. Gerçi ben sakar biri değilim ama.
Of ya, yine mi? Kuşkulanmıştım zaten. Ya eşek kadar kız oldum, hala aynı şey. Hoca tarafından okunmuş bebe bisküvisi yiyerek büyüyen tek çocuk benimdir herhalde.
Aynen Sıdıka. Ama bu sefer yaptıkları insafsızlık. İnsan sucuğa kadar okutacak başka bir şey bulamaz mı?
Aa, o da bir şey mi? Annem bir keresinde tam iki kilo Roma dondurması okutmuştu hocaya, hem de çikolatalı.
Ay anlatıp durma Sıdıka ya. Dondurma sucuk derken hepten iştahım kabardı. Hadi git mutfaktan bir şeyler getir de yiyelim. Ay tamam.
Şey, yok sen sakar değilsin, o tamamen ben şeydim hemen.